Her gün bir deneme bonusu YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız dostlarım? Umarım iyisinizdir. Dostlarım bugün iki tane yatırım şartsız, bir tane de yatırım şartlı deneme bonusu veren üç site paylaşacağım. Yatırım şartlı sitemizde yüz T L yatırım şartı istiyor. Bugünkü sitelerimiz efsane arkadaşlar. Videoyu atlatmadan izleyin, yoksa bazı bonusları alamayabilirsiniz. Hadi şimdi sıra sıra sitelerimizi anlatmaya başlayalım. İlk sitemiz ekrandan da görebileceğiniz üzere iki yüz elli T L nakit deneme bonusu veriyor. Bonusu bonus talep menüsünden otomatik olarak alacaksınız. Sitenin güncel adresi yüz bir. Deneme bonusunu nakit olarak veriyorlar. İster spor alanında isterseniz de slot alanında kullanabiliyorsunuz. Deneme bonusundan bakiyenizi de iki bin beş yüz T L yapmanızı istiyorlar. Yaparsanız da minimum maksimum beş yüz T L yatırım şartısı olarak çekebiliyorsunuz. Herhangi bir çevrim şartı da yok dostlarım. Bonusu üye olduktan sonra bonus talep menüsünden alacaksınız. Bonus, bonus talep menüsü de profilinizde ya da promosyonlar sayfasında yer alan iki yüz elli T L deneme bonusu görseline girip kuralların arasından bulabilirsiniz. Birinci sitenin adı F-Bahis. Güncel adresini zaten videonun başında söylemiştim. Hadi şimdi ikinci sitemize geçelim. İkinci sitemiz iki yüz elli free spin deneme bonusu veriyor ve deneme bonusları sadece slot için geçerli. Sitenin güncel adresi üç arkadaşlar. Site iki yüz elli free spin'i Sweet Bonanza, Starlight Princess, Gate of Olympus oyunlarına veriyor. Bu free spinlerden gelen kazançları da sadece bu oyunlarda kullanabiliyorsunuz. Farklı oyunlara girerseniz bakiyenizi siliyorlarmış. Ayrıca ikinci sitemizde free spin satın alımı da yasakmış. Aman dikkat edin arkadaşlar. Bu sitemizde bakiyenizi iki bin beş yüz T L yapmanızı istiyor. Yaparsanız da yüz T L yatırım şartı var. Yatırım yapıp iki yüz elli T L çekebiliyorsunuz. Deneme bonusunu Telegram sayfalarını takip ettikten sonra canlı yardımdan istiyormuşsunuz. Onlar tanımlıyorlarmış bonusu. Ben Telegram'ı takip etmediğim halde istedim, verdiler. Bilginiz olsun arkadaşlar. İkinci sitenin adı Gazibet. Hadi şimdi üçüncü yatırım şartsız deneme bonusu veren sitemize geçelim. Dostlarım dün üç site paylaştım. Beğeni yüzdemiz yüzde üçü geçmedi. Yani yüz kişiden üç kişi beğeni atmış. Bu gerçekten çok komik arkadaşlar. Video atmayı bırakınca üzülüyorsunuz. Video at diye yorum yazıyorsunuz. Video atmaya başlıyorum. Beğeni atmıyorsunuz. Bildiğiniz siteler çıkıyor olabilir arkadaşlar. Ben bilmediğiniz siteler çıksın diye üç tane site paylaşıyorum. Daha ne yapabilirim? Her birinizi memnun edemem ne yazık ki. Ama siz bildiğiniz siteler çıktı diye beğeni atmazsanız yarın bilmediğiniz sitelerin çıkacağı videoyu da engellemiş olursunuz. Çünkü ben yarın video atmayı bırakabilirim. Ben de insanım arkadaşlar. Moralim bozuluyor. Rica ederim beğeni atın. Sadece beğeni istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum arkadaşlar. Her neyse üçüncü sitemize geçelim. üçüncü sitemizin güncel adresi on yedi. üçüncü sitemiz yetmiş yedi T L değerinde free spin ya da yedi yüz yetmiş yedi T L nakit spor ya da canlı kazino bonusu veriyor. yetmiş yedi free spin'i alırsanız Games Bonanza'da geçerli. Free spin bonusundan gelen kazançlar da sadece slot alanında geçerliymiş. Free spin satın alımı serbestmiş. Bakiyenizi yedi yüz T L yaparsanız tamamını çekebiliyormuşsunuz. yedi yüz yetmiş yedi T L nakit spor ya da canlı kazino bonusunu alırsanız bakiyenizi yedi bin yedi yüz yetmiş yedi T L yapmanızı istiyorlar arkadaşlar. Yaparsanız da yine yatırım şartı olarak yedi yüz T L çekebiliyormuşsunuz. Deneme bonusunu üye olurken hangi alanda kullanacaksanız onu seçip alacaksınız arkadaşlar. Üyelik formunda hangi deneme bonusu istediğiniz soruluyor. Üye olurken bir de S M S doğrulama yapmanızı istiyorlar. Bunu yapacaksınız arkadaşlar. Yapmazsanız deneme bonusu aktarılmıyor. Eğer ki üye olurken yapmadıysanız da profilinizden S M S'i aktif etmeniz lazım. Üçüncü sitenin adı Bankobet. Yarın yine bu saatlerde görüşmek üzere. Hepinize bol şans derim.